Bir bölgede eğer Müslümanlar egemense o bölgede Müslümanlar mükafatlandırılır, zalimler ve kafirler cezalandırılır. Eğer bir yerde, bir bölgede zalimler egemense, kafirler egemense orada kafirler ve zalimler mükafatlandırılırken Müslümanlar cezalandırılır. Bu yeryüzünde değişmeyen bir yasadır. Kafirler kafirlere sahip çıkarken Müslümanlar da Müslümanlara sahip çıkarlar. Müslümanların lehine hareket ederler. Öyleyse şu bizim toplumda Müslümanlar mı egemen yoksa zalimler mi, bunu anlamak istiyorsanız bir bakıverin. Eğer bizim toplumda Müslümanlar mükafatlandırılıyor, zalimler cezalandırılıyorsa evet, Müslümanlar egemen demektir. Ama bu toplumda zalimler, kafirler mükafatlandırılıyor. Eğer Müslümanlar cezalandırılıyorsa bu bölgede kimin egemen olduğunu, kimin hakim olduğunu varın siz düşünün, siz anlayın. Evet, bakın diyor ki Zülkarneyn aleyhisselam, Ya Rabbi ben bu dünyada İslam'ın hamisiyim. Ben bu dünyada imanın, tevhidin askeriyim. Senin cezalandıracaklarını önce ben cezalandırırım. Onlar karşılarında önce bizi bulurlar. Bu devleti, bu imkanı, bu iktidarı, bu gücü kuvveti sen bana bunun için vermedin mi ya Rabbi? Ben senin mükafatlandıracaklarını bu dünyada mükafatlandırırım. Yarın senin cezayı hak etti dediklerini de bu dünyada cezalandırırım.